Kardeşlerim selamun aleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün siz dostlarıma, kardeşlerime, canlarıma inşallah öyle güzel bir şifre, Kur'an'dan bir şifre arkadaşlar öğreteceğim ki Allah nasip ederse. Bak çok önemli bir manevi reçete. Not almışım, buraya yazmışım. Çocuklarımın kötü arkadaş ortamı var diyenler, özellikle evladından imtihanı olanlar ya da hocam hani evladımla alakalı bir sıkıntım yok ama Allah onu kötü arkadaşlardan korusun. Allah kötüleri karşısına çıkarmasın. Rabbim çoluğumuzu çocuğumuzu sen esirge ya Rabbi. Amin. İyi insanlara dost olsun. İyi insanlarla karşılaşsın. İyi insanlara denk gelsin benim çocuğum diyorsan, hocam ya benim çocuk çok iyiydi ama bir arkadaş grubuna takıldı bu. Hiç sevmediğim, haz etmediğim işleri başladı bu çocuğun. Değişik bir şeyler görüyorum, bir şeyler yakalıyorum. Her an artık eve ocağa biraz ilgisi azalıyor. Anaya babaya hürmet azalıyor. Allah korusun kötü işler yapıyor. Ya Rabbi sen esirge. Allah'ım çoluğumuzu çocuğumuzu sen koru ya Rabbi. Bizimle olmuyor Allah. Ya Rabbi bizimle olmuyor. Onun için dualarla sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Allah'ım biz çaresiz kalıyoruz. Ya Rabbi biz eksik kalıyoruz. Bizi bağışla ya Rabbi. Bizi affet Allah'ım. Çoluğumuzu çocuğumuzu sen esirge ya Rabbi. Amin. Bu niyetlerle okuyacağız, tamam mı? Söyleyeceğim duayı. Hemen bir videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olun. Ondan sonra yorumlara da amin yazın dedik. Ve dua şöyle manevi bir reçete dedim size. Arkadaşlar abdest alıp kıbleye karşı oturuyoruz. Önümüze ne alıyoruz? Bir bardak su alıyoruz arkadaşlar. Bir bardak su. Söyleyeceğim duaları okuyoruz. Hu diyoruz, çocuğa içiriyoruz. Ve buna 7 gece devam ediyoruz. Bak birçok hoca efendi Allah razı olsun bu terkibi anlatırlar. Söylerler, tavsiye ederler. Ümmeti Muhammed duysun, nasiplensin, faydalansın diye arkadaşlar. Ne okuyacağız peki Hüseyin hocam? Heh, geldik ona. Bir bardak suya 100 tane tevbe istiğfar. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. 100 tane salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed okuyacaksın. Bir tane Kur'an ayetlerinin efendisi buyurdu Peygamberimiz. Bir tane Ayetel Kürsi. 3 tane Kul huvallahu ahad. Bir tane Kul e'udhu bi rabbil felak. Bir tane Kul e'udhu bi rabbin nas. Ondan sonra 100 tane de ya şehit, ya Allah, ya şehit, ya Allah. Arkadaşlar bir hoca efendi var benim arkadaşım. O böyle şeyler yapıyor. Çok ağır, daha böyle büyük sıkıntılar, vakalar olduğunda onunla alakalı okumalar falan yapan birisini ben tanıyordum. O mesela bu terkibi çok söylerdi bana. Hüseyin hocam bunları iyi ezberle demişti. Sorarlarsa sana anlatırsın.
Uyuşturucuya müptela olmuş, madde bağımlısı olmuş. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Eşi için, çocuğu için herkes okuyabilir. Veya kendisi, hocam kurtulmak istiyorum ama yapamıyorum falan diyenlere çok söylerdi bunu ya. Çok kıymetli. 100 istiğfar, 100 salavat, bir Fatiha, bir Ayetel Kürsi, 3 İhlas, bir Felak, bir Nas, 100 tane de ya şehit, ya Allah. Hiç unutmam bunu. İnşallah kardeşlerim nasiplenin ya. Bir de arkadaşlar Erbain duaları var. Mesela 3. isim. Ya çok kıymetli arkadaşlar. 3. isim var ya. Yani ne niyetin varsa ya. Bu ismi diyor 66 defa okusa çirkin alışkanlığı, çirkin huyu güzel ahlaka dönüşür. Bak 40 tane dua var. Her birinin ayrı faydası var. Kendin için, ailen için, işin, eşin, aşın için hayatın boyunca okuyacağın bütün dualar şunun içinde. Bak bir manevi hazinedir bu ha. Peygamberimizin okuduğu dualar. İdris peygamberimizin okuduğu dualar. Ondan sonra İsa peygamberimizin okuduğu dualar. Bak. Adeta bir manevi hazine hocam. İnternette benim o çok izlenen videolarım, sohbetlerim, dualarım falan var ya, soruyorsun. Hüseyin hocam bunları nereden buldun <laughs> falan diye. Hocam bunun kitabı varsa söyle alayım ben de okuyayım falan diyordunuz ya, işte o kitabı söylüyorum size bugün. WhatsApp'tan yazın hocam. Bak neler var biliyor musun? Size bir set yaptım. Normalde bunlara ben e-ticaret sayfam var benim. Orada satışını yapıyorum ben. Ondan sonra <coughs> kardeşlerimize bu kitap, Erbain kitabı, 40 tane dua var. Bunların afişini hazırlattırdım. Bunu evine bir asacaksın var ya, ooo, vallahi bana dua edersiniz. Bak bu dua afişinde gerçekten 40 duanın hepsi yazıyor ve çok büyük faydası, fazileti var. Allah'ın izniyle. Tavsiye ederim gönül dostlarıma, kardeşlerime. Bir de mübarek İmam Gazali Hazretleri hocam Hizbul Masun duasını anlatıyor. Bunu da ben çok tavsiye ederdim radyo ve televizyon programlarımda. Çok anlattım bunları ya. Bak özel bir 35'e 50 kanvas tablo yaptırdım. Evinizin en güzel köşesine asın. Kabe, Ravza, Mescid-i Aksa fotoğraflarıyla böyle güzel bir tasarım yaptırdım size. Evinizde en çok nerede vakit geçiriyorsanız oraya. Bunu asın abi, faydasını göreceksiniz. Bu duaların bulunduğu evlere diyor nazar, sihir, büyü tesir etmez. Kötülükler, kötü gözler, şeytanlar, cinler oraya zarar veremez. O evde hırsızlık olmaz, o evde yangın olmaz. Anladın mı? Mesela bazıları şey demeye başladı bana. Çok dikkatimi çekiyor bu aralar. Hocam evimde altın kayboluyor. Allah.
Altın kayboluyor. Evimde eşyalar, eminim, adım gibi eminim ben bunu aldım buraya koydum. Bir saat sonra bakıyorum yok. Evde kimse de yok benden başka diyor. Ama yok. Olduğu yerde yok. Hocam neler oluyor? Birileri var evde. Evde dua yok. Dua, anladın mı? Dua. Yani hizbul masum bir erbain olacak ama evde yani. Bunun tabloları, afişleri, kitabı. Bak şöyle bir cep duası yaptırdım size. Bu. Hepsi normalde benim internet sayfamda bunları biz 400 liraya satıyoruz. Size bugün 299 liraya YouTube abonelerime özel göndereceğim. Bana dua edin. Arkadaşlarıma dua edin. Tamam mı? 299 liraydı değil mi çocuklar? Heh. Bir de ufak bir kargo ücreti var işte. Onu halledersiniz inşallah. WhatsApp'tan yazın. Bilgi alın değerli kardeşlerim. Allah'ın izniyle. İstifade edin ya bunları. Bak boynumda taşıyorum devamlı. Kolye gibi çok seviyorum. Bazen içeri koyuyorum. Bazen dışarı çıkarıyorum. Görenler soruyor, anlatıyorum. Ne bu? Hocam diyorum bu 3. isim var arkasında. Önünde 15. isim var. Erbain dualarının. Yemen akik taşı üzerine yazdırdım bunları ben duaları. Birincisi bunlardan bir tanesi kötü ahlakı, kötü huyu varsa kurtulsun. Ömür boyu güzel ahlaklı olsun diye. Bir tanesi de zenginlik, rızık, bereket inşallah için. O niyetle. İsteyenler mesela gümüş kolyeyi de alabilir. Boynunda taşıyacaksın. Bunu o kadar abi takacaksın. Yemen akik taşı vardır. İnsan vücuduna değmesi bile hem sağlıktır. Çok faydası var. Ruha dinginlik verir. Vücuda güzel bir enerji verir. Dinçlik verir ondan sonra. Ve aynı zamanda değerli kardeşler bulunan kişilere Allah Celle Celaluhu bereket ihsan eder. Sıkıntılardan korur onları diyor. Duadır yani. Akik taşı hadisi şerif var hakkında. Bununla ilgili de yine internet ekranında WhatsApp <laughs> söyleyemedim. Ekrandaki WhatsApp numarasından yazın gümüş kolye ile ilgili bilgi almak istiyorum diye. Onu da size anlatırız. İsteyenlere göndeririz. Kendinize çok iyi bakın efendim. Allah'a emanet olun.